Bunlar cami açılışı yapmakla, birkaç rekat namaz kılmakla adam olacaklar, öyle mi? Yahu ben size adam demeyeceğim. Ve bu tinetim, bu şehadetimle Allah'ın huzuruna gideceğim. Ve eğer Kur'an haksa benim bu tavrımı Allah'ın huzurunda benim için cennet belgesi olarak ortaya koyacağına inanıyorum. Eğer bu kitap haksa bu böyle olacaktır. Siz ne yapacaksınız? Size Kur'an'ın geçiş belgesi, pasaport vermesi, geçiş belgesi mümkün değil. Eğer Kur'an'ın dediği doğruysa bu mümkün değil. Sizi Kur'an Maun suresine teslim edecek, Allah da belanızı verecek orada.